Oraya mı? Tamam dur. Buraya yapıştıralım mı? Tamam sen dur. Ben sana vereyim. Tamam mı? Evet, çılgın kuş. Yapıştıralım. Açabilirsek. Evet Pusat al yapıştır bakalım nasıl yapıştıracağım. Güzel yapıştır ama, tamam mı? Tamam, oraya yapıştır. İyice bu. Heh, kenar bastır bastır. Aferin, bak buraları da bastır. Bir tane daha vereyim mi oğlum? Al bakalım. <laughs> Aferin. Hı. Son bir tane kaldı Pusat. Bir türlü kitabını alamadık sana. Burayı da koparalım, burayı da yapıştıralım. Bunu da yapıştıralım. Dur. Aa, düştü. Bunlar dursun burada oğlum. Al bunu da yapıştır. Sökme anneciğim daha. Ha. Ama buraya yap, buraya bak, buraya yap. Aferin. Bak şimdi burada da varlar. Hadi başka sayfa aç. Başka sayfa aç oğlum. Açtın mı? Evet, al bakalım. Bak. Süpermen. Yapıştır. Aferin. <laughs> Şimdi de dövme yapacağız oğlum. Yapıştırdın mı onu? Bunu da... Tamam. Şimdi buraya dövme yapalım, tamam mı? Ya da beyaz bir sayfa açalım. Acaba beyaz sayfamız varsa tabii. Her yer etkinlik dolu. Heh, buraya yapalım oğlum. Şimdi bak bu dövme. Bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Bakalım yapabilecek miyiz? Dur. Getir Pusat. Aç aç. Yapıştır. Vur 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 üstüne. Aferin. Böyle böyle yap. Bak böyle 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 yapalım. Dur şimdi bunları da yapıştıralım. Hepsini bir anda açalım, tamam mı? Bekle, vereceğim. Bunu da yapıştıralım. Hadi yapıştır. Vur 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 vur. Aferin. Tamam, bir tane kaldı. Bunu da yapıştıralım. Dur bakalım. Evet. Aa, bu da fil. Ne kadar güzel. Bunu da buraya yapıştıralım. Vur aşkım. Vur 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 vur. Böyle böyle yap.